altmış seksen net arasındaki öğrenciler için artık T Y T'de her gün branş denemesi çözmeye, seksen net üstü yapan bir öğrenciymiş gibi her gün branş denemesi çözmeye ve eksik kaldığı kendi alanı olmayan eşit ağırlık ve sosyal gibi alanlardan net çalıp tamamen A Y T'ye odaklanmaya, artık yetmiş beş netlerin A Y T üzerinden eksiğini kapatabileceği bir noktaya getirmeye çalışmalı. Her gün A Y T çalışmalı, her gün A Y T konusu çalışmalı ve ufak ufak Nisan ayında artık branş denemesi çözmeye de A Y T üzerinden de başlamalı. Tabii bunu sık yaparsa konu çalışamaz, soru bankalarını çözemez. O yüzden de altmış ve seksen net arasındaki öğrenciler A Y T branş denemesini haftada bir gün sanki bir genel denemeymiş gibi o günü ayırıp çözmeli, analizini yapmalı, öğrenemediği konuları tespit etmeli, sınavda onu en çok zorlayan ya da işte denemede onu en çok zorlayan soru kalıbını ya da konuyu işaretlemeli. Onun üzerinden A Y T netlerini tekrar konu çalışarak arttırmaya çalışırken T Y T içinde branş denemesi sıklığı ve belki de kendi alanı olmayan diğer branşla alakalı alanlarına ağırlık vermeli.